Evet arkadaşlar, video yine bir video. Arkadaşlar bugün böyle bir oyun buldum. 4 seviye falan kastım işte bilmem ne. Arkadaşlar bugün bu oyunda bu ne oğlum? Bu ne lan? Burk burk. Ayrıl. Neyse arkadaşlar bugün bu oyunda kasılacağız. Ama hayır ya. Ne oluyor? Bu dayı kim? Yumruk var. Yumruk atabiliyor muyuz? Ah be. Oo, atabiliyoruz. Aa, kayma da varmış. Kaydırak koymuşlar. Sant Angelo Dağı mı? Giremiyoruz. Yanda görev var. Ben 4 tane mantarı topladım. Çünkü sıkıcı. Sıkıcı. Neyse arkadaşlar yalnız lamba lazım. Yanda enerjimiz var. Ben tavuk öldüre öldüre seviye kastım. Bu aranızda bu oyunu bilenler varsa. Aha. Sonunda. Yün. Kahverengi mantar. Yem soğan mı? Soğanı nereden bulayım bu koca şeyde? Neyse neyse de biz bunu alalım. Al. Al bunu. Al. Benle dalga geçiyor bu oyun. Neyse arkadaşlar bakın. Tavuk. Burada. Burada da istatistikler varmış. Yalnız mı? Gerçek hayattaki gibi. Yalnız arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Doruk her zaman ama her zaman yani kanalı kapatıyor. Canı sıkılıyor. Ne yapacağım diyor. Arkadaşlar kanalı kapatıyor. Ya arkadaş Allah aşkına kanalı kapatmayı geçtim de kanal silmeyi bilmemek şu kadar, ben hiç kanal silmedim. Kanal silmeyi biliyorum. Bu çocuk kaç kere kanal kapattı? Bilmem kaç tane sayamadım. Neyse arkadaşlar boş verin. Böyle bir yere geldik. Issız vadi mi?
Islık çalsak ıslı vade mi olur? Para pa para pa pa. Yalnız sabah kalktığım için sesim böyle. Sant Angelo daha ne ya? Her bir yere gittiğimde onu görüyorum. Gireyim ben neyse. Bu ne? Ebdest şeyi. Sütunu. Hayvanat bahçesi mi lan burası? Ne böyle çitler var? Kaçıyor. Böyle hayvanat bahçesi mi olur? Hayvan buradan kaçar, adamı yer. Neyse neyse de biz nereye geldik lan? Hop, kamera çok garip lan. Ne yapacağız bu oyunda? Arkadaşlar. Bilgi verir misiniz? Burada galiba. Kaydırak kaydırak. Hop. Aha. Teyze ve dede. Yok, bu teyze ve dede değil. Teyze ve dede nereye gidiyoruz 2 saattir? Burada bol bol mantar var. Bir dakika biz. Bu ne? Yok. Soğan. Soğan. O ne oluyor lan? Böyle oyunları seviyorum ben. Soğan. Nereye patlıyor? Soğan lazım bana. İki tane. Ben burada tap ne? Galiba burada buldum. Ben gittim ıssız vadiye kadar. Hiçbir şey. Oha, 11 tane kahverengi mantar mı? Tamam yani. Dövme taşı, tecrübe şişesi mi? Dövme taşı ne lan? İnsan mı dövüyoruz? Yok. Dövme taşı istiyorum ben. İnsan döveceğim. Bunu. Bunu. Yok. Neyse arkadaşlar, ben kasılmaya gidiyorum da. Kasılma yeri nerede? Blok sesi alışım. Burada kişiler yazıyor. Oha, adama bak lan.
Abi sen 63 seviyesinde o kılıç ne dede? Ay dede demem. Benim dedem yok ki. Baya baya soğan toplayacağım. Ya kardeşim ben NPC kesmek istiyorum. Bu ne? Holy moly şey. Holy moly direği koymuşlar her yere. Türk bayrağı bile yok. Ben burada yaşayamam aga. Allah aşkına. Bu ne? Ne oluyor? Lan girdik ve Dominion'un geçmişi. Burası neresi dayı? Arkadaş şurası da açık. Galiba buradan geçeceğiz.
Nur.
Şöyle geçelim. Baya baya geçiyoruz yani. Nerede?
Nur.
Bu ne? Selam dayı. Yolumu kaybettim de. Dayı niye geliyorsun? Dayı niye geliyorsun? Dayı. Dayı. Amca. Dayı niye geliyorsun? Amca. Amca onu bırak. Şeytan doğurur amca.
Yusuf.
Amca şeytan doğurur.
Sessiz.
Arkadaş bu ne? Lan ölümcül. Bu ne?
قوم دا أبدل لك، قوم دا أبدل لك ساعة بالوحدة، لو اي صارت بالوحدة.